Burası Berat şehrinde bulunan Bekarlar Camii. Bekarlar Camii esasen sultanın camisi değil, fakat üzerindeki freskolar sebebiyle Arnavutluğun bir adeta simgesi olmuş durumda. Zaten çarşının girişinde de bu cami bulunuyor. Herkesin gözünün önünde olduğu için. İçinde bizim Türkiye'de bulunan camilerimize pek alışkın olmadığımız freskolar, resimler var. Fakat tabii ki bunlarda insan suretleri yok. Cami ve bölgenin resimleri bulunuyor. Tam yukarıda normalde Ayetel Kürsi yazılır. Burada Huvallahüllezi diye başlamış ve Er-Rahman Er-Rahim diye devam edip Allah'ın lafızlarını caminin etrafı boyunca saymışlar. Güzel bir meydan camii. Burası Bekarlar Camii olarak bilinse de aynı zamanda Süleyman Paşa Camii olarak da biliniyor. Aktif olarak kullanılmıyor. Sadece turistlerin ziyaretine açık. Namazları gördüğünüz gibi burada Kralın camisinde, yani Padişah Beyazıt'ın camisinde, çarşının girişinde kılmalarını söylüyorlar. Tabi turistik ziyaret için gelebilirsiniz. Süleyman Paşa Camii'nin dışarıdan görüntüsü tam Berat Nehri'nin dibinde olduğu için turistleri çok çekiyor. Adeta Alaca Camii gibi. Üst tarafında da süslemeleri mevcut. Burada Berat Kalesi'ni, önündeki Berat Nehri'ni görmek şöyle mümkün arkadaşlar. Caminin ön tarafında da böyle eyvanlı dükkanlar var. Günümüzde bu dükkanlar da aktif olarak kullanılıyor. Turistik.